Hz. Musa yolda bir çobana rastlar. Çoban şöyle dua ediyordur. Ey kerem sahibi Rabbim! Neredesin ki sana kul köle olayım, çarığını dikeyim, saçını tarayayım, elbiseni yıkayayım, bitlerini kırayayım. Ey yüce Rabbim! Sana süt ikram edeyim, elini öpüp ayağını ovayım. Uyuma vakti gelince yerini silip süpüreyim. Bütün keçilerim sana kurban olsun. Çoban bu şekilde saçma sapan konuştuğunu gören Hz. Musa aleyhisselam, kiminle konuşuyorsun diye sordu. Bizi yaratan, bu yer ve göğü halk edenle diye cevap verdi çoban. Yazık, sen daha Müslüman olmadan kafir oldun. Bu ne saçma söz, bu ne küfür, çarık, elbise ancak sana yaraşır. Bir güneşin bunlara ne ihtiyacı var? Allah Teala'nın her şeye kadir olduğunu biliyorsan nasıl oluyor da böyle hezeyanlarda bulunuyorsun? Allah Celle Celaluhu böylesi nimetlerden müstağnidir. Sen bu lafları kime söylüyorsun? Amcana, dayına mı? Büyüyüp gelişmekte olan süt içer. Ayağa muhtaç olan çarık giyer. Çoban, ya Musa dedi, pişmanlıktan canım yandı. Elbisesini yırttı, ahı figan ederek çöle doğru yola düştü. Bunun üzerine Allah-u Teala Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Kulumuzu bizden ayırdın. Ben herkese bir huy, bir ıstılah verdim. Onun için medhü sena olan söz senin için yergidir. Biz temizden de münezzehiz, pisten de. Onların beni teşbih etmeleriyle münezzeh ve mukaddes olmam, bununla kendilerini temizlerler. Biz dile ve söze değil, gönle ve hale bakarız. Kalp huşu sahibi ise kalbe bakarız, söze değil. Ey Musa! Edep bilenler başka, içi yanmış aşıklar başka.
Musa Aleyhisselam Allah-u Teala'dan bu hitabı duyunca çöle düşüp çobanı aramaya başladı. Onun izlerini takip ediyordu. Nihayet onu buldu. Müjde dedi. Müjde çoban. Allah-u Teala'dan izin geldi. Gönlün nasıl istiyorsa öyle söyle. Çoban, ey Musa dedi. Ben o halde o sözden geçtim. Şimdi benim halim söze sığmaz dedi. Allah-u Teala'ya hamd etsen de bu çobanın layık olmayan övüşü gibidir. Senin övüşün çobanınkine nispetle daha iyi olsa da Allah-u Teala'nın yüceliğine nispetle onun da değeri yoktur. Allah'ı zikrediyor oluşunun makbul olması onun rahmetindendir. Rabbim bizlere rahmetini, merhametini esirgemesin. Amin.